Merhaba arkadaşlar, yeniden. Dersimizin ikinci kısmında Pretty Good Privacy protokolünü incelemeye devam edelim. Şimdi PGP arkadaşlar 1991 yılında Phil Zimmermann tarafından yaratılmıştır ve bugün artık e-mail için standart hale gelmiş bir protokoldür. Open PGP standardı IETF tarafından oluşturulmuştur ve RFC 4880'de tanımlanmıştır arkadaşlar. Bugün siz OpenPGP.org'dan girip inceleyebilirsiniz. Versiyonuna bağlı olarak MD5 da kullanabilir, SHA da kullanabilir mesaj özeti için. Simetrik anahtar şifreleme için KEST, Triple DES ya da IDEA algoritmalarını kullanır. Public anahtar şifreleme için ise RSA algoritmasını kullanır. PGP aygıta kurulduğu anda bu yazılımcı kullanıcı için bir public anahtar çifti üretir. Bu public anahtar kullanıcı web sitesinde ya da işte public key sunucularında yer alabilir. Diğer anahtar private anahtarsa password ile bilgisayarda saklanır ve kullanıcı bu gizli anahtarına her erişim istediğinde password'ü girmesi gerekir. PGP ile mesaj dijital olarak imzalanabilir, şifrelenebilir. Hem imzalanıp hem şifrelenebilir. Yani mesela gizliliği tek kullanabilirsiniz, bütünlüğü tek kullanabilirsiniz ya da gizlilik ve bütünlüğün ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Böyle bir imkan veriyor arkadaşlar. Şimdi burada PGP imzalı bir mesaj görüyoruz. Bu mesaj arkadaşlar SMTP protokolünün kullandığı format olan MIME başlığından sonra görülüyor. Mesajdaki şifreli veri yani mesaj özetinin Alice tarafından imzalanmış hali şurada gördüğünüz. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Begin PGP signed message. Hash fonksiyonu olarak bakın SHA1 kullanılıyormuş. Bob, can I see you tonight diyor. Passionately yours Alice diyor. Şimdi bu bakın mesajımız, gördünüz mü? Şimdi burada mesajın gizliliği yok. Mesajın sadece bütünlüğüne karşı var. Şimdi begin PGP signature imza başlıyor. Versiyonumuz PGP for Personal Privacy 5.0'mış. Bakın şurada görüyor musunuz? Şu arkadaşlar özetin, yani şurada gördüğünüz mesajın özetinin imzalanmış hali. Ve end PGP signature. Şimdi burada gizliliğe karşı koruma yok. Sadece özet kullanılmış. Diyelim ki ben mesajımı hem gizliliğe karşı koruyacağım hem bütünlüğe karşı koruyacağım. Dolayısıyla o zaman da bakın begin PGP message, yine versiyon var. Ve şurada gördüğünüz bakın satırlar burada hem bütünlük hem gizliliğe karşı korunma. Bakın ilkinde mesajın kendisini görüyorsunuz. Ama burada ne mesajı görebiliyorsunuz ne de bakın imzalı hash. Yani bizim geçen derste gördüğümüz neydi? Önce mesajın bütünlüğüne, daha sonra da gizliliğe karşı korunma hali burada görüyorsunuz. Yani aslında şu mesajın, bakın bu bütünlüğe karşı korunmuş. Eğer aynı mesajsa bu bütünlüğe karşı konulmuş mesajın, korunulmuş mesajın gizlilik için bir de şifrelenmiş hali de bu oluyor. Şimdi PGP protokolü bu kadar aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Zaten uygulama katmanında olduğumuz için yazdığımız uygulamada, yani PGP'yi yazmak oldukça kolay. E-mail uygulamasına bir eklenti. Gizliliğe karşı koruyacak, işte bütünlüğe karşı koruyacak. Zaten bunun için kullanılan belli başlı algoritmalar var. Yani mesela mesaj özeti için zaten sıklıkla kullanılan ya da işte şifrelemede hem public hem simetrik anahtar. Zaten bu algoritmalar belli. Sadece bu algoritmaları basit bir şekilde uygulayacak. E-mail uygulamasında uygulanmış ve alın size PGP protokolü. Bakın PGP'nin yaratılma tarihi 1991. Yani zaten World Wide Web'in örneğin doğduğu tarih 1990. Yani tabii ki e-mail daha önceki bir uygulama ama yani oldukça eski. Bunun sebebi de daha önce söylediğimiz gibi zaten bu işi yapmak oldukça kolay arkadaşlar. Hani neden oldukça kolay? Çünkü uygulama katmanında sadece bir uygulama alıp ona bir ek kod yazıyorsunuz. Hani çok da karmaşık bir şey değil. Dediğim gibi algoritmaları siz hani bulmadığınız ya da yeniden Amerika'yı keşfetmediğimiz için hani sadece bunları kullanarak mesajı güvenli hale getiriyorsunuz. Dolayısıyla işin bu kısmı oldukça kolay. O nedenle uygulama katmanında güvenlik önlemi almak çok kolay. Haftayadan itibaren biz diğer alt katmanlara doğru ineceğiz. Oralara doğru indikçe biraz daha işlerin karmaşıklaştığını göreceğiz. Mesela bir alt katmanına indiğimizde, iletim katmanına indiğimizde mesela işin içerisinde oturumlar devreye girecek. Bakın burada fark ettiyseniz mesela nonce sayısını falan hiç kullanmadık. Ya da işte uç nokta kimlik doğrulaması, o anda live olma yani canlı olma. Hani bunları hiç bakmadık çünkü bunlara gerek yoktu. Ama arkadaşlar daha sonra göreceğiz. Mesela bir alt katmana indiğimizde ek meseleler çıkacak. Bir alt katmana indiğimizde daha da yeni meseleler çıkacak. İşler gittikçe zorlaşacak.